Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosuyla daha beraberim. Bugün bu takvim hakkında konuşacağız. Mayıs takvimi hakkında. Aslında ben bu ödülleri videoda almıştım ama video kaydında bir problem olduğu için kayıt bozulmuş. Bu yüzden bunları üzerime giyip göstereceğim. Şu arka planları falan da göstereceğim. Sonrasında da kafa taslarını ona kadar açacağız bugün on Mayıs olduğu için. Bu arada bunları mesela on Mayıs'ken on biri almanın kolay yolu falan varmış. Bunların duyumlarını aldım. Ama gerek yok bunlara, zaten tüm ödülleri size verecek. Ne zaman alırsanız alın. Yani birikebiliyor üst üste. Mesela ben üç gün boyunca ödülünü almadım. Şu an üçünü birden alabiliyorum. Bu yüzden süre geçme durumu yok. Yavaş yavaş zaten Mayıs'ın sonuna kadar hepsini verecektir bize. Bug yapmaya gerek yok. Şimdi öncelikle bunları giyeyim, üstüme göstereyim. Bunlar böyle bir set oluyor. Bu maske, tişört ve ön plan. Bir tane de mezar taşı var. Yani şu da mezar taşı. Şuradaki. Bu da ayrıyeten bir tane şapka. Bu şapkayı da giyeyim hatta. Maskeyi envanterde göremedim. Bayağı bir karışık envanter. Aslında detaylı arasam bulurdum ama buradan göstereyim. Bu da böyle bir şapka zaten. Şimdi şu ön plana ve yükleme arka planına geçelim. Öncelikle bu yükleme ekranı şöyle bir ön izleme yapalım. Oyuna girerken açılan ekran, hatta oyundan çıkış yapıp bunu kullanalım, bir inceleyelim. Şimdi oyundan çıktım, yeniden giriyorum. Böyle bir yükleme ekranı. Sonrasında da arka plana geçelim. Bu arka plan güzel diyebiliriz aslında ama şu arkadaki bulutlar kostümünüzle karışabiliyor bazen. Bakın yıldızlar falan güzel olmuş burada ama mesela burada mavi bir kostüm giyerseniz veya beyaz, karışır bunlar bayağı. Bu yüzden sıkıntı çıkarabilir ama haricinde güzel bu. Şimdi kalan ödülleri açalım. Onları da giyelim. Sonrasında da bir oyuna girelim. Çünkü bu ön oyundayken farklı gözüküyor biraz da. Buradan sekizi açıyorum. Ve bir tişört verdi. Bu tişört gayet güzel. Bununla set oluyor bakın. Diğer şapkayla. Şununla set oluyor. Buradan devam edelim. dokuzu açalım. dokuzda da sanırım bu mezar taşıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu da açalım. Ve bir tane daha yükleme planı verdi. Hemen bunu da inceleyelim. Bu da böyle bir yükleme ekranı. Yeniden oyundan çıkıp tekrar bunu da inceleyelim. Ekranımız gelsin. Evet, bu diğerine göre daha güzel. Hatta bu bende kalsın. Bunu kullanayım.
Girdik oyunumuza. Bakın bir sonraki ödül yarın açılacak. Bu şekilde hepsini açacağız. Bunların diğerlerini de diğer videolarda gösteririm. Hatta hepsini toplu bir videoda da gösterebilirim aslında. Nasıl isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Her videoda o gününkini de alabiliriz veya hepsini almam, son güne kadar bekletirim. Son gün otuza kadar hepsini tek videoda gösteririm. O da olabilir, fark etmez. Şimdi şu çıkan kıyafetleri falan giyelim. Bu arada bu dikenli kalpler mezar taşı değil, arka plan. Şimdi bir oyun girelim. Böyle bir kostüm yaptım bu arada. Hepsini giydim. En son çıkanların. Bir tane sandbox girelim. Bakın arkada bulutlar bu şekilde gözüküyor. Kanat gibi gözüküyor biraz da. Falcıyız. Tamam. Sakin sakin bekleyeceğiz sadece. Falcıyla farklı bir taktik yapacağım bugün. İlk gece kartları vermeyeceğim. Diğer gece bekleyeceğim. Şüpheli iki kişiye vereceğim kartları. Şimdi boşuna giden kartlar olabilir çünkü. O yüzden bekleteceğim. Bakın geceyken de böyle arkadaki bulutlar cidden kanat gibi gözüküyor. Şimdi bakalım, koruma varmış, nişancı varmış. Gölge kurt, yavru kurt var. Bakalım kim ölecek. Bu tişört bayağı bir güzelmiş gerçekten. Nişancıyı öldürdüler. İksiri de almadık, tamam. Şimdi yedi hedefiymiş. sekiz mezar hırsızı. on iyi dedi, tamam. Ama intihar etti. Şu an yedinin hedefi sekiz. sekizin hedefi yedi yani. on iyi. Başka ne biliyoruz? Yo, yedi iyi olmayabilir. Gözcü var mıydı? Gözcü var ama bir şey yazmadı. Şimdi ben kartlarımı kime versem üç dörde verebilirim. Gözcü bir şey yazmadı. Yazsaydı aslında Aura'da intihar ettiği için koruma zaten gözcüyü koruyacaktı. Ama evet, offline olabilir gözcü. Bu yüzden bekleyeceğiz. Eğer gözcü offline ise oyunu kaybederiz zaten. Nişancıyı da öldürdüler. Öldürecek hiçbir şey kalmadı.
Bekleyelim bakalım sadece. Kartlarımı biraz geç vereceğim. Mesela oylamanın bitmesine beş on saniye kala. Çünkü mesela şu an kurt gözcü beni kontrol ettiyse, eğer ben kartı kurda verdiysem beni asacaklardır. Bu yüzden bekleyeceğim. Son saniyelerde vereceğim. Biraz daha bekleyeyim. üç ve dörde vereceğim. Verdim gitti. Bakalım kim ölecek. Bu arada simyacı kimseyi öldürmedi. Ha güzel, soytarıyı öldürdüler ama gözcü dokuzmuş. üç dört H Z kart. Şunu da yazayım. Ben de ölebilirim bu arada şu anda. üç dördü anlayacağız böyle bu şekilde bakalım. Gözcü intihar etti. Ne yapacağız? Bakacağız. Hiç kurt falan da ölmedi. Birilerini oylamamız lazım artık. Çünkü zaten oyunu kaybettik büyük ihtimal. Mesela ben on ikiyi oylayacağım. Direkt on ikiye veriyorsalar ben üçü oylayabilirim. iki intihar etmek istedi. Oyunu zaten kaybettik. üç kurtmuş en azından, güzel. üçü asabilecek miyiz bilmiyorum. Yalnızca bekleyelim. Ha, güzel, gölge kurdu astık. Ve simyacı beni öldürdü. Medium beni kaldırsın bari. Bakalım kaldırır mı? Numara soralım bir de. Tamam, on iki mediummuş. on on iki iyi. üç üç değil dört. Kardını açsın bakalım. Büyük ihtimal dörtte kurt çünkü ben on ikiye verdiğim anda direkt on ikiye verdi. üçe vermedi.
Evet, kartım yok diyor. Şimdi de dörde oyluyoruz. dört de kurt zaten. Boş yapıyor. İki tane nişancı vardı. İkisinin intihar etmesi kötü oldu. Şu an dörde asınca iki kurt kalacak. Bir simyacı kalacak. Umarım simyacı kurt öldürür. Şimdi bakalım. altı oylamıyor mesela. Yavru kurtmuş. Bakalım yanına kimi alacak? Beni alması saçma olur. Ama belki beni de alabilir. Ama denememiz gerekiyor. Şu anda köylü sayımız iyi aslında. Çok da kötü değil. Yani gözcü ve Aura'nın intihar etmesine rağmen. Canavar avcısını aldı yanına. Kötü oldu bu. Ve korumayı öldürdü simyacı. Bu da kötü oldu. Oyunu kaybediyoruz şu anda. Simyacının kesinlikle kurt öldürmesi lazım. Veya kurtların simyacıya saldırması lazım. Yoksa oyunu kaybederiz. Biz iki kurda iksir vermişiz. İksir diyorum, kart vermişiz. İki kurdu da kart verdiğim şekilde bulduk. Ama başka birilerini bulamadık. Şu an bir, altı, yedi. İkisi kurt, biri simyacı. Anladık bunları. bir, altı, yedi. Alçe and iki kurt. Ama hangisini oylayacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal yedi simyacı. altı iksir aldıysa şöyle vote bir diyelim. sekizin hedefi dursun şu an. altı gerçekten iksir aldıysa ölebilir. Belki de fake yazıyor da olabilir. Önce kurdu oylayın diyor. İksir altıda diyor. sekiz target. Şu an şöyle bir şey yapmamız lazım. altı yanlış yazdım. sekizin hedefi yedi.
Yanlış yapıyoruz şu anda. O zaman eşitleyeyim de kimse ölmesin bari. Güzel, bakalım simyacı kimi öldürdü. Güzel. Şu an idare eder giriyor, gidiyoruz. Ama mezar hırsızının hedefi önemli. Onu en sona bırakmamız lazım. Eğer bana iksir verirse biri astırırım. Şu an kurdun kimi öldüreceği de önemli. Büyük ihtimal beni öldürecektir kurt. Beni öldürmezse kazandırtmaya çalışırım. Bakalım kimi öldürdü. Ha güzel, beni öldürmedi. Ben hala iksir almadım. Şu anda oyunu kaybettim. Her iki türlü de ben kaybettim. Şu anda benim oyum önemli. sekizin hedefi yedi. Şu anda kimseyi öldürmememiz lazım bu arada. Eğer ben yediyi astırırsam sekiz dönüşür. Ama astırmazsam da dönüşür. Zaten iksir aldı. Şu anda ben oyları eşitlemeye oynayacağım. Simyacı ölürse zaten her türlü kaybettik. Şu an kimsenin ölmemesi lazım. Bunun için oynayacağım. Son saniye hedefimi değiştireceğim. Ama yedi zaten her türlü ölecek. Bir de sekiz dönüşecek. Bu yüzden şu an bekleyeceğim. Son saniye oyumu bire vereceğim. Tamamdır, oylar eşit kaldı. Şu an sekiz dönüşecek diye düşünüyorum. sekizin hedefi yedi olmasa bu oyunu kazanmıştık. Simyacının direkt öldürememesi, günün sonunu beklemesi avantajını kullanacaktık. Şu an bir her türlü zaten kırmızı iksirini vermiyor kimseye. Eğer iksir alırsam siyah iksirdir, kesinlikle öleceğimdir. sekiz tam şu an alfaya dönüştü.
Evet, oyunu kaybettik. Bakalım ne yapacağız. Şu an sekiz iksir aldı. Evet biliyorum iksir sekizin üstünde ama bire mi kazandırsam sekize mi? Sen zaten köylüydün, bana yardım etmedin o zamanlar. Oyun bayağı bir uzun sürdü. Gözcülerimiz intihar etmese bu oyunu zaten kesinlikle kazanırdık. Hatta sekizin hedefi yedi olmasaydı, şanssızlık olmasaydı gene kazanırdık. Ama şu anda sekiz kurda dönüştüğü için kazanamıyoruz. Simyacı da kurtları öldürdü aslında. Simyacıya vermek istiyorum. Büyük ihtimal simyacıya kazandırtacağım oyunu. Eğer şu an sekize asmazsam her türlü kazandık. sekize oyladım. Ve alfayı astırdım. Oyun biraz daha uzasın bakalım. Bana şu an iksir verecek. Oylarımız eşit kalacak ve ben kaybedeceğim. Şu an şöyle bir, bir şey denemek istiyorum. Belki beni oylamaz. Son saniye oy veririm. Çünkü her türlü kaybettim oyunu. Tamam, bize gül de yolladı. Güzel, simyacı kazansın en azından. Sorun yok. Şu an iksir almış olmamız lazım. İksir vermedi bize. İlginç. İksir vermek istemedi, tamam. Beni assın ve bitirelim. Unutmuş. Zaten her türlü oyunu kaybettik.
Yani ben şu an onu oylasam bile iksiri bu gece verecektir. Gene beraber, berabere bitmesi için bir gece daha uzaması gerekecektir. Bu yüzden her türlü oyunu simyacıya vereceğiz. Bakın mezar hırsızı dönüşmeseydi oyunu kesinlikle kazanmıştık. Ama yapacak bir şey yok. on beş bad play diyor ama zaten olabileceğin en iyisini yaptık. İki kurda kart verdim ben. Yani ben büyük ihtimal dördü astırdım ve kurda kazandırmadım diye böyle diyorlar. Güzel oyundu. Dediğim gibi bunlara devam edeceğiz. Hepsini göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.